Akşam oldu bekledim, yok. İş adamının telefonu bende. Numarasını verdi. Telefon ettim, dedim ki beyefendi ne oldu dedim, bizim konteyner işimiz ne oldu? Dedi ki beyefendi sana konteyner vermemiz için dedi il başkanı bile dedi karşı çıkıyor. Siyasiler karşı çıkıyor dedi. Sana dedi biz konteyner veremeyeceğiz. Gelip dedi ya CHP'ye üye olacaksın ya da HDP'ye üye olacaksın ki üye kartına gelip alacaksın. Ben dedim ki ben canlarımı verdim. Ne vatanımı satarım ne de bayrağımı satarım. Sizin gibi vatansızlara ne de üye olur gelirim dedim. Üye olmak o konteynerde ben istemiyorum. Devletin bana dedim 2 konteyner verecektiniz, 4 konteyner gönderdi. Devletin bana 2 çadır verecekti. Siz verecektiniz. Devletin bana 10 çadır gönderdi. Tırına gıda gönderdi. Tırına odun kömür gönderdi. Benim sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Siz vatan hainisiniz dedim. Kapatıp.